Sunlight, losing you like sunlight, losing you like sunlight.
Herkese yeni bir videodan merhaba, günaydın. Daha doğrusu bana günaydın, size merhaba. Saat şu anda 7'ye 10 var. Ben de yavaştan evden çıkacağım, hazırlandım. Okula gidiyorum, babamla birlikte gideceğiz okula. O beni bırakacak, sonra kendi işine gidecek. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesi günleri benim boş günüm aslında. Bugün okula niye gidiyorum diye sorarsanız. Birincisi şu an 3. haftaya girdik ve benim çalışmam gereken şeyler birikti. Yani nasıl oldu ben de anlamadım. İkinci haftada hocalar biraz fazla mı ders işledi? Ne oldu bilmiyorum. Hatta ödev bile var yani şu an. O yüzden ders çalışmaya gidiyorum aslında. Kütüphanede ders çalışacağım. Ama neredeyse tüm gün okulda olacağım için hem kütüphanede ders çalışacağım hem işte arkadaşlarımla falan da görüşürüm diye düşündüm. Bu şekilde bir gün olacak. Ay. Sizle okulda tekrardan görüşürüz diyorum. Parfümümü sıkayım.
Pazartesi trafiğiyle karşı karşıyayız.
Çok trafik var. Var mı başka demek istediğin bir şey?
Yo, herkese iyi haftalar. Tabii ne zaman yayınlayacağını bilmiyorum. Çarşamba mı?
Galiba evet.
Böyle bakacak gelir birbirimize.
Evet, şimdi saat yaklaşık 9.30. Ben Almanca yaptım ve Intermikro'dayım şu anda. Intermikro'da 3 ünite işledik yaklaşık. Yani 3 bitmedi sanırım. İkinci ünitenin ortalarındayım. Şimdi geri gidiyorum çalışmaya. Yani. Saat şimdi 11'e çeyrek falan var sanırım. Ben çıktım. Kaldı geri. Intermikro'yu bitirdim. Fransızcaya başlamıştım biraz. Ama zaten bunalmıştım artık. Çıktım yani 11'de zaten Zeynep'le görüşeceğiz. Daha sonra öğlen büyük ihtimal yine bir çalışacağım. Kütüphaneye tekrar mı gelirim, başka bir yerde mi çalışırım bilmiyorum. Ekonometriyle Fransızca bakacağım işte. Böyle hava bu arada buz gibi. <laughs> Gerçekten buz gibi şu an hava. Benim içimde bu var, üstümde hırka var, kaban var ve halen daha üşüyorum yani, gerçekten soğuk. Şu anda MED'e doğru yürüyorum yani. Baksanıza şu an çok güzel duruyor Allah'ım. Bir de yağmur yağdığı için sabah şu an böyle biraz ıslak yerler. Ve hava mis gibi kokuyor gerçekten. Seviyorum ya bu kampüsü, gerçekten çok seviyorum.
Evet, ne demek istersiniz?
Biz hazırlık öğrencisiyiz.
<laughs> Biz daha köylüyüz burada.
YouTuber gördük, hemen yanına koştuk. <laughs>
Buradan herkese selamlar.
Aynen.
<laughs> Sevdiniz mi okulu?
Güzel. İTÜ çok güzel.
Çok.
Beğendik. Gelin buyurun gelin. Yani çok güzel bir yer.
Kesinlikle. Burada bekleriz artık. <laughs>
<laughs> Vlogda görürsünüz artık. Evet arkadaşlar, ben kötü bir YouTuber olarak video çektiğimi unuttum birazcık. Bir de odaklamıyor, niye bilmiyorum. Sizle bayağıdır konuşmuyorum. Saat şu anda 3'ü biraz geçti. Kübra ile buluştuk. Kübra ile okuldan beri, okula başladığından beri hiç denk gelemedik bir türlü. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Sonunda böyle bir aramız oldu ve buluşalım dedik.
Aramız olmadı, ben derse gittim.
Derse ekti. <laughs> Evet, Kübra derse ekti daha doğrusu. Ve hiç uğraşmadım bile. <laughs> Zaten ekmek istiyormuş yani. Böyle daha sonra umarım biraz daha ders çalışırım. Bilmiyorum çalışacak mıyım da çalışırsam güzel olur. Haber vereyim dedim. Şimdi nereye gidiyoruz derseniz. Okulun her yeri çok kalabalık olduğu için kimya meteorolojinin kantine gidiyoruz. Çünkü orası çok güzel. <laughs> Ve Kübra ile biz orayı bayağı seviyoruz. Orada oturacağız birazcık yani.
Don't know what to do with myself, how do I forget this? Act like nothing ever happened, I don't understand this. Feeling so unsure about it. I tell myself I've got it figured out, but it's you, you're the reason why. You're the reason that I cry at night, you wonder why. And lately I've been thinking that it could be so different. Never mind that, never mind, I miss that feeling. Oh, it's you, why'd you have to call? You weren't on my mind up until I picked up the phone. Why'd you have to do this to me? I miss when everything was easy.
Evet arkadaşlar, saat şu an 6'yı 20 geçiyor. Eve saat 6 gibi geldik sanırım. Babam beni biraz erken aldı bugün, 5 çeyrek geçe gibi. Trafik olmadan eve dönelim diye. Şimdi çok acıktım. Sabah ne yedim? Poğaça yedim bir tane. Galiba onu çekmeyi unuttum. 11.30 gibi. Yani kütüphaneden sonra yedim. Ve onunlayım. Gerçekten çok acıktım. Makarna falan yiyeceğiz şimdi. Daha sonra ben bir duş alırım. Sonra da ekonometriye bakamadım bugün. Kütüphaneden sonra <laughs> çok fazla ders çalışamadım kütüphaneden sonra. Bir iki arkadaşımla görüştüm işte. Altaylarla falan. Ondan sonra çalışamadım yani. Ondan ekonometriye bakmayı düşünüyorum şimdi. Yani yemekten ve duştan sonra. Evet. O zaman şimdi yemek vakti.
Evet arkadaşlar, şimdi duşa gireceğim ama duşa girmeden önce dediğim gibi duşta makyajımın tamamı asla çıkmıyor. O yüzden şimdi makyajımı çıkarıp duşa gireceğim. Makyajımı çıkarırken de Taymada markasının şöyle makyaj temizleme mendili demeyeceğim çünkü aşırı yumuşak ve güzel bir yapısı var, bilmiyorum. Bunu suyla, sadece suyla tüm makyajınızı fondöteninizden maskarasına kadar çıkarabiliyorsunuz. Ben de bunu aldım ve hemen şimdi denemek istiyorum. Birlikte deneyelim dedim. Şimdi ilk bir saçımı toplayacağım. Bu ürünün linkini açıklama kutusuna bırakıyor olacağım bu arada. Siz de eğer şimdi yapacağım etkiden sonra beğenirseniz bakarsınız. Çünkü gerçekten tamamen doğa dostu olan, yani hani herhangi bir ürün kullanmıyorsunuz aslında. Yani gerçekten çok doğal. Sadece suyla ve bu arada bunu yıkayarak tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı yok. Çok uzun ömürlü ve yumuşacık. Ya gerçekten yumuşacık. Şu an çok heyecanlıyım. Hemen deneyeceğim. Resmen bekletiyordum size bunu denemek için. Şimdi normal suya bayağı bildiğiniz suladım şu an bunu. Yapısı böyle iyice böyle yumuşak oldu bu arada şu an. Keşke hissedebilseniz. Böyle bir şeye dokunuyor gibi hissediyorum şu an. Ve yavaş bir şekilde gözümden bu şekilde çıkarıyorum. Bu arada zaten yorumları harikaydı. Ay inanamıyorum. Şu an çıktı. Tamamen sizle birlikte yapıyorum bakın. Aa. Bakın burada. Şu an böyle sadece ovalıyorum gözümü. Ve zaten yumuşacık, asla canımı acıtmıyor. Pamuktan daha yumuşak diyeyim size. Ve bastırarak hafif hafif gerçekten çıktı. İnanmıyorum şu an. Hiçbir şey kalmadı şu an gözümde. Oha. <laughs> Bu kadar etkili olmasını beklemiyordum. Bir dakika. Zaten gördünüz yani. Birlikte çıkardık şu an. Aa, bayıldım. Saniyede tüm yüzümdeki makyajı çıkardım. Tabii ki herhangi bir ürün kullanmadığınız için, sadece suyla yıkadığınız için cildinize de çok iyi geleceğini düşünüyorum. Yani çünkü ürün kullandıkça cildiniz daha kötüleşiyor. En azından benim için öyle. Sadece suyla tüm makyajım çıktı şu an. Dediğim gibi eğer siz de bakmak isterseniz açıklama kutusundan bakabilirsiniz. Linkini bırakacağım. Ben bayıldım. Şimdi bunu bir yıkayacağım. Şuradaki makyajım çıksın diye. Zaten direkt çıktı. Bakın. Her şeyi birlikte yaptık şu an. Direkt çıktı gördüğünüz gibi. Bunu böyle sıkıp buraya bırakacağım. Hem de kurumuş olur. Bu şekilde yani. Rengi de çok güzelmiş. Pembiş pembiş.
I haven't been feeling great, now how do I forget this? I Been trying way too hard to get your attention. This can't be it. I'm making a fool of myself and I can't.
Öcüye benzedim gerçekten.
But it's you, you're the reason why.
Çok korkunç duruyorum şu an.
I've tried a million times to get your face out of my mind. And lately I've been thinking that it could be so different. Never mind that, never mind, I miss that feeling. Oh, it's you. Why'd you have to call? You weren't on my mind up until I picked up the phone. Why'd you have
Evet dostlarım, saat şimdi 8.30. Ben de ekonometri çalışmak için masa başına oturdum. Kahvemi yaptım. Bu şekilde şimdi derse başlayacağım. Herhalde bir 10'a kadar falan çalışırım diye düşünüyorum. Daha ekonometride bir ders işledik bu arada. Şu an 3. haftadayız ama ilk hafta iptal etmişti hoca dersi. O yüzden bir haftalık konu işledik. Perşembe günü gelmeden o bir haftayı bir <laughs> çalışsam çok iyi olacak. Bugün pazartesi bu arada. O yüzden şimdi böyle bakacağım birazcık. Bu arada bu üstümdekini niye askılıyla oturuyorum derseniz yeni aldım. Kargodan gelmiş, o yüzden bir deneyeyim diye giydim. Sonra üstümde kaldı. Bayağı da beğendim. Linkini bırakırım. Trendyol'un kendi markası. Ama bayağı güzel. Birkaç rengi daha vardı. Ben de vallahi başka bir renginde alabilirim diye düşünüyorum. Bir de ben indirimden almıştım. 29 liraya mı ne aldım? Bayağı kaliteli, fitilli yani. Böyle şurası böyle bir farklı ya. Hoşuma gitti bayağı. Ama şimdi üstüme sivetimi giyeceğim çünkü üşüdüm. <laughs> O zaman derse başlayalım.
was easy?
No, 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 no. Why I gotta play like this? Whoa. Why I gotta be like that? Whoa. Why you had to go ahead and leave me? I miss when everything was easy. I don't want it if it's too easy. People change and we all got our reasons. I don't blame you, but the season. Kick it every weekend. Now we don't do too much speaking. Everything been in one motion. I need more than a potion. Shorty don't show no emotion, but want me to be more open. Girl, it's a drought you respect in the ocean. On these nights, I feel like I'm chosen. I don't feel the same, wonder if they notice. Hoes on mine, but I gotta keep focused. Yeah. They like to bark, I like to ball.
Sometimes I try to hide it, and sometimes I try to fight it.
We ain't the same and shit. I run with the mob. My niggas on call, I'm with the gang and shit.
To do is to me.
We are not taking pics. Look at the gleam on my wrist.
I miss when everything was easy.
I need more than I'ma get. They say I'm selfish and shit. What you expect from the kid?
Kamerayı elime düşürdüm. Acıdı. Evet arkadaşlar, saat şu anda 12'yi 5 geçiyor. Ben de inanılmaz uykum geldi. Şimdi yatacağım yavaştan. Yani görüşmeli hiçbir şey yapmadım. Ne dizi izledim, ne video izledim. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Öyle yatıyordum yani. Ders çalıştıktan sonra.
Şimdi yarın sabah 8.30'da dersim var. Online ama. Yani online olmasının son 2 haftası. Hocamız Viyana'dan döndüğünde o da yüz yüze oluyor. Kasım başında yani. Neyse yarın online yani kısaca. 8 gibi falan uyansam keşke. Ama asla 8 gibi uyanamıyorum. Hep 8.25'te falan uyanıyorum. Ona gireceğim. Daha sonra yarın evdeyim. Bu videonun editini yaparım büyük ihtimalle. Böyle bir gündü. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzun bir gün gibi geldi. Yani sabah sanki 2 gün önceymiş gibi hissediyorum şu an. Bayağı uzun bir gündü. Artık ben yatayım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu arada kanalımda neler görmek istiyorsanız, böyle ufak önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Yani güzel olabilir yani. Benim aklımda 2-3 tane video fikri var aslında. Çekmek çok istiyorum ama üşeniyorum. Üşenmesem çekeceğim yani. Güzel videolar çünkü. Neyse uzatmayayım daha fazla. Görüşmek üzere bir sonraki videomda.